Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass'teki kutularımı açacağım her sezon olduğu gibi. Fakat bu sezon Brawl Pass alamıyorum çünkü taşım yetmiyor gördüğünüz gibi. Yan hesaptan alırım diye bir şey demiştim size. Fakat maalesef yan hesapta hem son kademeye gelemedim hem de orada da taş yetmiyor. Yani illa son kademeye gelmem gerekiyor. Belki onun ayrı bir videosunu çekerim ama şimdilik Brawl Pass olmadan kendi hesabımda ücretsiz ödülleri alacağım. Onun dışında ufak da bir duyurum olacak size. Ben orta süreli, yani bir ay kadar şehir dışında bulunacağım. O yüzden size yani yeni bir video atmayacağım fakat stok videolar çekmiştim. Onlardan atmayı düşünüyorum. Yani yedek olsun diye birkaç videom vardı, 2-3 tane. Onları atacağım size. Bu sayede siz de videosuz kalmamış olacaksınız. Yani böyle planladım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen kutularımızı açmaya başlayalım. Bu arada ben Squeak bekliyorum. 30. kademeye falan geldiğimizde zaten Y'den oranlarımıza bakacağız. Artık yani çıkmayan karakter kalmadığından da gördüğünüz gibi bana sadece altın veriyor. Bakacağız. Squeak çıkar diye düşünüyorum. Efsanevi ise zor. Yani Squeak çıkarsa zaten efsanevi bir sonraki sezonlara kalır diye düşünüyorum ben. Evet, aksesuarla yıldız güçleri vardı, doğru. Squeak gelir mi? Gelir diyorum ya. Her şeye rağmen gelir. Yok be. Şansımıza. Neyse. Bunu aslında sevmiyordum ya. Keşke bu aksesuar çıkmasaydı ama hiç çoktan iyidir. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu seferlik bilgisayardan çekiyorum videoyu. Telefonu şimdilik bıraktım.
Oo! Çıkarttık. Normalde biliyorsunuz ki ben Brawl Pass almadım ama çıktı. İnanılmaz. Fakat oranlarımı düşürdü. Bu çok kötü oldu şu anda. Çünkü bu sezon yani daha yeni geldi sonuçta. Efsanevi seviyesinde çıkıyordu. Yani şu an bu karakter olmasaydı bunun yerine bir efsanevi çıkartabiliyordum. Şansımıza bu geldi. Aslında iyi bir karakter, seviyorum fakat beklemiyordum. Cidden beklemiyordum. Çok da şaşırdığımı söylemeyeceğim ama. Bizim için kötü mü oldu? Yani azıcık kötü oldu. Belki Squeak bile çıkmayabilir şu anda da çıkar diye düşünüyorum. Hadi hemen oranlarımıza bir bakalım. Evet, oranlarımız gördüğünüz gibi aslında şu an efsanevi oranında gördüğüme göre bir düşüş yok. En son baktığımda aynı fakat o kutuları açarken belki yükselmiştir. Kromatik karakter de çıkınca geri aynı formuna dönmüştür diye düşünüyorum. Yani hala şanslar eşit, gizemli savaşçı çıkmasını bekleyebiliriz. Evet. Hemen açmaya devam ediyoruz. Yok. Aynen daha çıkmaz ya. Şimdi daha <laughs> başındayım videonun da. Bilmiyorum çıkar mı diye. Şu güç puanlarını en son bir karaktere aktaracağım. Çünkü şu an kafamda bir şey oluşmadı. Şu an tamam, güzel, her şey çıkmaya başladı da ben karakter istiyorum. Zor çıkar. Çok zor çıkar. Bell'in kromatik karakterin çıkması kötü oldu. Keşke yani Brawl Pass alabilseydim. Hiç yoktan şu an efsanevim olmuş olurdu. Hatta ekstra ödüllerle belki birkaç karakter daha çıkardı. Yani birkaç karakterden kastım Squeak'i falan da çıkartmış olurduk. Bu yani benim aleyhimde gerçekleşti şu an.
Çıkmayan yıldız gücü aksesuar kalmadı ya. Neyse, hiç yoktan bunlar benim oranlarımı birazcık dengeler diye düşünüyorum. Karakter çıkar mı? Hadi Squeak gelsin. Gelmedi ya. Her şeyi çıkarttık. Bir karakter çıkmadı. Fakat çıkması da beklenemez yani. O kadar karakter çıktı şimdiye kadar. Ve geldi. Squeak de geldi. Çok süper. Güzel. Oranlarımı cidden bunlar mahvetti. Squeak'e yani bir şey demiyorum da o kromatik mahvetti. Ama Squeak'i de çıkarttık. Çok güzel bir haber bu. Daha da çıkmaz. Bundan sonraki kutular oran arttırmak için gibi bir şey yani. Çünkü şu an sadece efsanevi oranlarım açık bu ikisi çıktığı için. Daha da çıkmaz yani karakter. Çıkarsa efsanevi olacak. Fakat oranım düşük. Çıkmayacağına inanıyorum. Bu sezon geçenki sezonlara göre bereketsiz oldu. Zaten geçenki sezonları hatırlarsınız. Bir ara 4 karakter mi ne çıkartmıştım buradan. Üstelik bir de efsaneviydi. Devamında da bir efsanevi daha çıkartmıştım. Sonra bir gizemli daha. Yani onlar daha güzeldi. Fakat yani işte çıkan çıktı. Daha çıkmaması normal. Evet arkadaşlar, son olarak oranlarımı da görüyorsunuz. Yani efsanevi de düşüş var. Gizemliler falan zaten gitti. Yıldız gücüyle aksesuar hala aynı kalmış. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. Son bir kez tekrar olarak da şunu diyeyim size. Dediğim gibi yani videonun başında da duyurusunu yaptım. Ama tekrar bir özet geçeyim. Ben şehir dışına gideceğim bu hafta. Temmuz'un ortalarına doğru dönmeyi planlıyorum. Bu süreçte birkaç tane stok videom vardı. 2, 3, 4 tane. Onları düzenli bir şekilde yollamayı planlıyorum. Yani belirli bir çerçeve içerisinde. Onun dışında da geldiğimde bu 6. sezonun videosuna devam edebilirim. Buradaki büyük kutularımı açıp bir de yan hesabımdan sezonu fullleyip Brawl Pass'i alıp burada açmayı düşünüyorum. Muhtemelen zaten sezon 7'ye girmiş olacağız o zaman ama biliyorsunuz ki ödüller kaybolmuyor. O yerlerinde duracaklar çünkü önceki sezona geçiş yapabiliyoruz almadığımız ödülleri almak için. O yüzden şimdilik o konuda rahatım.
Onun dışında başka diyebileceğim bir şey yok. Videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.